Merhaba arkadaşlar, beş farklı bardağımız var. Öncelikle tüm durumların sayısını hesaplayalım. İlk müşteri kupa bardaklardan ikisini alıp bir tanesini iade ediyor. beş farklı bardağımız vardı. beşin ikilisi. Bunu aldı. Aldığı iki taneden bir tanesini iade etti. Burada yapabileceğim seçimler bunlardır. Daha sonra geriye dört tane bardak kaldı. İkinci müşteri iki tanesini aldı ama bir tanesini iade etti. Üçüncü müşteri kalanlardan bir tanesini, iki tanesini aldı. Bir tanesini iade etti. Bu bizim tüm durumlarımızın sayısıdır. İstenilen durum şu: sarı renkli kupa bardağın hiç alınmama olasılığı. Yani biz buradan sarıyı sileceğiz. Geriye dört tane bardak kalacak. İlk müşteri dört taneden iki tanesini aldı. Bir tanesini iade etti. İkinci müşteri üç taneden iki taneyi aldı. Bir tanesini iade etti. Son müşteri iki taneden iki tanesini aldı ama bir tanesini iade etti. Sadeleştirme yapalım. Şu kısımla şu kısım gider. Geriye kalanlar ikinin birli kombinasyonu, ikinin birli kombinasyonu, bu da gitti. ikinin ikili kombinasyonu birdir. beşin ikili kombinasyonu on. Yani cevabımız D seçeneğidir. İyi çalışmalar.